İstanbul Pendik'te otobüs şoförü ile yolcu arasında tartışma çıktı. Yolcunun "seni delerim" sözüyle öfkeden deliye dönen sürücü aracı durdurdu. Tartıştığı yolcunun boğazını sıktı. O anlar kamerada efendim.
Hadi gelsene lan! Kimi deliyorum? Kimi deliyorum? Kimi?
Yolcunun bu sözü şoförü çileden çıkardı. İkili arasındaki tartışma kavgaya dönüştü. Araya diğer yolcular girdi.
Abi yapma lan. Yapma lan.
Olay İstanbul Pendik'te bir otobüste meydana geldi. İddiaya göre otobüs şoförü seyir halindeyken bir anda durdu. Arkasında oturan bir gençle bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. İddiaya göre yolcunun "seni delerim" sözü ikili arasındaki gerilimi daha da alevlendirdi.
Hadi gelsene lan! Kimi deliyorum? Kimi deliyorum? Kimi? Oğlum bak seni bak çok kötü yaparım bak. Bak beni dellendirme. Ya dellensen oğlum. Bak hareket. Dellensen oğlum.
Şoför üzerine yürüdüğü yolcunun boğazını sıktı. Araya diğer yolcular girince taraflar ayrıldı. Tartışma bu kez de otobüsün dışında sürdü.
35 kişi var içeride. Herkes şahit, bir şey mi dedik sana? Ya arasanıza polisi, ben şikayetçiyim bu salaktan ya.
Gerilim şoförün otobüse binip yoluna devam etmesiyle son buldu.